Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Vodafone hediye 3 GB interneti nasıl kazanılır onu anlatacağım. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak veya Vodafone hediye 3 GB internet diyobi yazarak, Google'da diyobi yazarak bu şekilde bu yazıya ulaşabilirsiniz. Ardından yazı içerisinde alt kısımda sizlere detayları paylaşıyoruz. 3 GB artı 5 GB de internet kampanyası bulunuyor. Sizler de bu kampanya sayesinde hediye internetinize kavuşabilirsiniz. Burada arkadaşlar linkler mevcut. İki farklı yöntem sayesinde de internet kazanılabiliyor. Burada bir siteye yönlendiriyoruz ve bu site sayesinde görevler tamamlayarak internet kazanabiliyorsunuz. Buradan da hediye 3 GB için ekstra QR kod bulunuyor ve yeni yeni kodlar da yeni yeni linkler de sizlere ekleyeceğiz arkadaşlar. Ekstra kampanyaları da buraya Vodafone'un kendi sitesinden koyacağız. Sizler de faydalanabilirsiniz. Vodafone'dan hediye internet kazanmak gerçekten mümkün ve kolay. Sizler de diyobi.com sayesinde hediye 3 GB internet kazanabilirsiniz. Ek olarak popüler yazılar bölümünde Instagram gizli hesap görme gibi veyahut da farklı yazılarımız mevcut. Bunların hepsini okuyup sizler de faydalanabilirsiniz. Detaylı bir şekilde buradaki yazılardan yararlanabilirsiniz. Bakmanızı tavsiye ediyorum. Bedava internet kısmına tıklayarak da tüm operatörlerdeki bedava internet yazılarımızı görebilir. Para kazanma yazılarımıza da bakabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler. Hoşçakalın.